Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, yeni bir haftaya başladık. Keşke size güzel haberler verebilsem ama Dolar T L aynen bizim bahar aylarında, yaz aylarında Avrasya Yatırım'ın bu YouTube kanalında ne dediysek onu yapıyor. An itibariyle dokuz yirmi dokuzu gördü ve roket gibi yukarıya doğru yükselmeye devam ediyor. Ve bütün bunlara baktığımızda aklımıza gelen bir dümen var, bir hikaye var, bir oyun var, bir yanıltma var arkadaşlar. Onun adım adım sahneye konulduğunu görüyoruz. Evet, bir tabut dümeni var. Diyeceksiniz ki nedir bu tabut dümeni arkadaşlar? İlerleyen dakikalarda bu tabut dümenini, bu tabut oyununu size anlatacağım ne olduğunu tek tek. Burada fatura hepimize çıkıyor arkadaşlar. Ama buna geçmeden önce şöyle bir piyasaya baktığımda Amerikan on yıllıklarına bakıyorum ki bugünkü doların yükselişinde Amerikan on yıllıklarının hareketi çok önemli arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Bakın geçen hafta o kadar ilginç bir durum ki Amerikan on yıllıkları arkadaşlar, tarih vereceğim, on iki on iki bin yirmi birde bir altmış üçten bir düşmeye başladı. Ayın on dördü olduğunda bir elli bire kadar düştü. Amerikan on yıllık tahvil faizinin düşmesi haliyle küresel piyasalarda doların bir şekilde değer kaybetmesiyle hemen hemen benzer bir ifade. Dolayısıyla burada geçen hafta söyledik önceki yayınlarımızda da gelişmekte olan ülkelerin para birimleri düştü. Ama bir tek, bir tek Türk lirası jet gibi yukarı çıkmaya, kırk beş derecelik bir açıyla yukarı çıkmaya devam etti. Ve bu yeni haftaya başladığımızda kıymetli arkadaşlarım bugün itibariyle on sekiz on iki bin yirmi bir diyorum ve burada bir elli yediden bir başladı hareket bir altmış ikiye. Tabii Amerikan on yıllıkları ayın on beşinde bir elli yediyi, bir elli biri gördü. Sonra ayın on beşinde bir elli yedi yaptı ve bugün itibariyle baktığımda ben bu yayını çekerken bir altmış iki yetmişe çıkmıştı. Yani bir V hareketi yaptı. Düşerken bütün dünyada dolar geriliyor. Diğer Brezilya'nın, Rusya'nın, Güney Afrika'nın, işte efendime söyleyeyim Hindistan'ın, Endonezya'nın para birimleri değer kazanıyor. Bizimkisi kaybediyor. Şimdi yükselirken bizimkisi yine daha hızlı bir şekilde değer kaybediyor. An itibariyle dediğim gibi bir altmış üçe vuran bir on yıllıklar var. Bunun sebebini de biliyorsunuz. Bunun sebebini de aylar önce dedik. Ne dedik arkadaşlar? Amerika'da enflasyon öyle gelip geçici olmayacak. Haliyle Amerika'da enflasyon yukarı gittikçe ne olacak? Tahvil faizleri yukarı gidecek. Fed bir şekilde bastığı bu parayı önce azaltacak. Piyasaya para veriyor her ay yüz yirmi milyar dolar. Daha sonra da fiziken geri çekecek. İşler karışacak dedik. Daha da karışacak bu manada arkadaşlar. Ve Bir önemli gelişme daha. Bir önemli gelişme daha. Türkiye'de enflasyonu yukarıya doğru çekecek sıkıntılı bir durum. Zaten Türkiye'de A K P ekonomi modelinin yaptığı hatalar tarımda ve imalat sanayinde artık bunu çok iyi biliyorsunuz. Enflasyonu yukarıya doğru çekiyor. Liraya değer kaybettiriyor. Bakın bir de dış alemden gelen hem bir salgın etkisi var. Emtialar yukarı gidiyor. Lojistik sorunları var ve en önemlisi enerji. Petrol demiştim arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Petrol de yukarı gidecek demiştik. Bugün Brent tipi petrole baktığımda an itibariyle seksen beş dolar olduğunu görüyoruz. Ve dolar T L'yi nasıl tutturduysak Brent yorumumuz da çıktı arkadaşlar. Brent'e de yukarıya doğru gidecek demiştik aylar önce ve şu an seksen beş dolarda. Bunun bizim için kötü tarafı şu: zam olup hayatımıza yağacak, enflasyon olup fiyatları yukarı çıkardığında liraya tekrar bir değer kaybı yaşatacak ve sadece zam olup hayatımıza yağmayacak. Bakın biz petrol ithal ediyoruz. Petrole varil başı altmış dolar veriyorduk geçen Ağustos'ta. Şimdi seksen beş dolar veriyoruz. Rezerv eksi kırk dokuz buçuk milyar dolar. Bu rezervi daha da eksiye çekecek arkadaşlar. Sarfiyat artacak çünkü. Ve kırk dokuz buçuk milyar dolar eksi rezerv, yüz yetmiş milyar dolar kısa vadeli borcumuz var. İşte bu yüzden bu kur deli gibi yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Ama şimdi ben size şunu anlatmak istiyorum. İşin acı tarafı şu. Yani lira mefta oldu. Yani lirayı adeta bir tabuta koydular ve kaldırıyorlar. Ve bu iki bin yirmi üçe kadar böyle gidecek ya da A K P mantığını değiştirmezse liradaki bu kötü gidişatı engelleyemeyeceğiz. Ve bir tabut dümeni dönüyor diyorum. Nedir bu tabut dümeni? Organize İşler diye bir film vardı. Ee, sevgili e, Üstad Yılmaz Erdoğan'ın, hatırlar mısınız? Orada bir tabut dümeni vardır. Çakallar bir araya gelirler. Bir tane hikayeden tabutu alırlar, taşırlar ve cemaat buna katılır. Dur biz de omuz atalım, biz de sevap alırız, biz de meftayı götürelim derler. O sırada mefta uzaklaşırken arkadaşlar omuzlarda çakallar o gruptan ayrılır. Ve ne yaparlar? Bütün o tabuta omuz veren vatandaşın cüzdanından paraları aşırmaya başlarlar. Yükte hafif, pahada ağır ne varsa götürürler. İşte bakın biz buna tabut dümeni diyoruz. Aynısı şu an tabut dümeni burada uygulanıyor dolarda. Neden? Liranın adeta cenazesini kaldırıyoruz. Lira adeta mefta oldu. Hiç kimse liranın değerini umursamıyor arkadaşlar. Yani dokuz otuz oldu, daha ne diyeyim? dokuz otuz oldu, daha ne diyeyim arkadaşlar? Lirayı mefta ettiler ve burada vatandaşı çarpmaya başladılar. Nasıl çarpıyorlar arkadaşlar? Bakın, kur yukarı gittiği zaman lira değer kaybetmiyor mu?
Kur yukarı gittiği zaman ne deniliyor arkadaşlar? Tarımda aracılar ne diyor? Ya efendim işte gübre fiyatları arttı. Doğru, arttı. Tarımsal girdi fiyatları arttı. Efendime söyleyeyim haliyle e, üreticinin maliyetleri arttı. Maliyetleri iki lira mı? Bir zam yapılıyor arkadaşlar, dört lira zam yapıyor adam. Bak iki lira maliyeti var, üç liraya iki buçuk liraya satacağına dört lira zam yapıyor. Aracılar buradan sağlam para kazanıyor. Neyi kullanarak? Liranın burada mefta oluşunu kullanarak arkadaşlar. Bir tabut dümeni bizden, a işte dolar T L yukarı gidiyor, o yüzden zam yaptım diyor. Ya dolar T L'nin yukarı gidişi kadar sen, sen ondan çok daha fazla zam yapıyorsun. Yetmedi. Bakın dümen nasıl gidiyor? Sanayi ürünleri. Maliyeti adamın üç lira, yapıyor zam beş lira. Yine aynı şekilde, yine aynı taktik. Hizmet maliyeti dört liradır, yapıyor zam altı lira. Bak bunların hepsi, hepsi dolar T L'nin yukarıya doğru çıkışını kullanan, görünürde ağlayan ama dönüp vatandaşın eline cebini sokan uyanıklar arkadaşlar. Ve ulaştırmaya bakın zam, enerjiye bakın zam, eğitime bakın zam, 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 hep zam, hep zam. Kime oluyor? Kime oluyor? Altta kim kalıyor? Altta siz kalıyorsunuz, ben kalıyorum arkadaşlar. Ve burada vatandaşın cüzdanına el atıyoruz, el atıyorlar diyoruz. E peki kim koruyacak bunu arkadaşlar? Yani buna kim dur diyecek? Bu dümeni kim bozması gerekiyor? Bu dümeni arkadaşlar hükümetin bozması gerekiyor. Hükümetin buna bir dur demesi gerekiyor. Ama hükümet yani şu an rezervi bitirmiş, yüz yetmiş milyar dolar borç var ve hiçbir şey yapamayacak durumda. Tamamen geri çekilmiş, izliyor. Ve bir de şunu diyorlar, işte bu bir taktikmiş, ihracatı arttırıyormuş. Ya ihracat artıyor da ithalat ne oluyor peki? İthalat ne oluyor? KOBİ'lerin durumu ne oluyor? İç piyasaya çalışanlar ne oluyor? Bunlar batıyor ya. Ve en önemli noktalardan biri de içeriği terbiye eder diyorlar. Nereye terbiye edecek? İthalattan vazgeçer diyorlar. Bakın bunu söyledim. Yine diyorum, Türkiye'nin ithalatının yüzde doksan yedisi yarı mamul. KOBİ o yarı mamulü üretecek milyar dolarlık tesislere ya da o teknoloji birikimine sahip değil ki. Neyi terbiye edeceksin? Ve burada hükümet ya tamam artık dur diyeceğiz. Rasyonel bir faiz politikası izleyeceğiz. Benim kendi siyasi bekam önemli değil diyeceğine ne oluyor? Durum hala devam ediyor bozuk bir şekilde. Ve bakın çok ilginç bir şey. Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir şey oldu. Bir ana muhalefet partisi liderinin başkanı Merkez Bankası'na gitti. Ve orada şunu dedi. Ya sen bir ay önce enflasyonun üstünde faiz vereceğim diyordun. Saraydan bir talimat geldi. Sen döndün çekirdek mekirdek demeye başladın. Faiz indirmeye başladın. Keşke faiz indirsen enflasyon düşük olsa. Ama indiremezsin sen, enflasyonun çok yüksek. İşte bütün bunların gitti hesabını sordu. Cumhuriyet tarihinde bir ilk.
Ve ne dedi? Sen böyle gidersen dedi iki bin yirmi üçe kadar büyük bir maliyet oluşturacaksın. iki bin yirmi üçte Millet İttifakı gelecek, bu fatura bana patlayacak. Ama dedi burada dedi bütün bürokratlara da dedi zamanı geldiğinde hesabı da sorarım dedi. Dolayısıyla bakın ne durumlara geldik arkadaşlar. Durum gerçekten sıkıntılı. Bahar ayında, yaz aylarında ne dediysek hepsi harfiyen şimdi karşımıza çıkıyor. Bu tarafgirlik değil. Bu Millet İttifakı'nı desteklemek, tutmak, muhalif olmak demek değil. Yanlışı söyleyeceğiz arkadaşlar. Yanlışa gözümüzü kapatamayacağız. Yoksa dilsiz şeytan oluruz arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Dolar T L yukarıya doğru gidiyor. Neyi bekliyor? Birinin dur demesini. Kim o? Hükümet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.